Kamyonum Dergisi ve Kamyonum Pazar'dan herkese merhaba. Uzun bir ara vermiştik ama şimdi tam gaz şoför röportajlarımıza devam ediyoruz. Bu sefer bir hafriyat kamyonu şoförüyle İsmail Özkesemen'le beraberiz.
Evet.
İsmail de bir yandan soyadını bana söylüyor <laughs> çünkü iki üç kez tekrarladım. Hoş geldin İsmail.
Hoş bulduk.
Önce seni tanıyalım.
Tabii.
Hikayen nerede başladı?
Olur.
Nasıl devam ediyor?
Ben yirmi altı yaşındayım.
Hı hı.
Ee, on üç yaşında falan başladım kendi başıma kullanmaya. Tabii e, geçmişi de var onun da.
Hı hı.
on üç yaşında başladım. Bizde babam mesleği.
Çok güzel.
Okumadık. Pişman değiliz.
Hı hı.
Başladık öyle. Bir on seneden fazladır kullanıyorum arabayı.
Yani babadan gördün, dedin ki ben de bu işi yapacağım dedin.
Tabii. Evet, aynen öyle oldu.
Her şeyden vazgeçtin, değil mi?
Başladım.
Ama tabii keşke şoför eğitimlerine de yönelik eğitimler olsa da, değil mi?
Başladım.
Yani bu mesleği yapmak isteyen arkadaşlarımız.
Evet. Ben elimden geldiği kadar yapıyorum çevremdeki insanlara.
Hı hı.
Üçüncü arkadaşım yanımdaki işte meslek öğrenen.
Hı hı.
Ee, bize babamız vardı o zaman, çok şükür öğretti. Allah razı olsun.
Hı hı.
Sen oldun dedi, başladık öyle. Biz de elimizden geldiği kadar öğretiyoruz.
Peki şimdi o zamanla e, bu zamanları o zaman çok rahat kıyaslayabilirsin. Bir baktığımız zaman süreci değerlendirdiğimizde babanın zamanındaki kamyonculuk mesleğiyle kendi mesleğini yani şu anda e, nasıl değerlendiriyorsun?
Tabii. Arada çok fark var. Yani kötü kötü.
İyi mi kötü mü?
Kesinlikle iyi değil.
Nasıl, neler değişti?
Eskiden misal e, bizim on lira gelirimiz varsa e, üç lira giderimiz vardı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi on lira gelirimiz varsa sekiz lira giderimiz var.
Onlara ayrıca değineceğim zaten.
Tabii.
Peki bu e, şoförlüğün imajı vesaire, bence aslında son dönem sizin gibi gençlerle beraber şoförlük mesleğinin imajı daha da hızlı ilerlemeye başladı.
Evet. Daha da hızlı ilerlemeye başladı. Aynen öyle. Bir sürü heves eden kardeşlerimiz var bize yazan, soran.
Değil mi?
Çok heves ediyorlar. İmaj olarak güzel işte, dediğim gibi öbür türlü biraz sıkıntımız var.
Peki avantajları neler?
Avantajları neler? Rahatsınız. Yani e, kendinize göresiniz.
Hı hı.
Nereye isterseniz oraya gidebiliyorsunuz.
Hı hı.
O avantajları var. E, fazla biz yorulmuyoruz şehir içi olduğumuz için. Tabii uzun yolcuları katmıyorum. Onların Allah yardımcısı olsun.
Hı hı.
Öyle avantajları var. Güzel.
Peki dezavantajları, kazançları haricinde?
Dezavantajları e, ben ben seviyorum işimi ya. Bana göre bir dezavantajı yok ya.
Ya süper. Ay var ya, böyle şikayet etmeyen de birisini görünce çok memnun oluyorum.
Vallahi ben seviyorum. Ya. Bana göre yok.
Çünkü çok güzel bir meslek yapıyorsunuz.
Gerçekten de. Evet, evet.
O zaman aracımızdan devam edelim. Önce bir aracını tanıyalım.
Aracımızdan devam edelim.
Ben hayran kaldım.
Çok teşekkür ederim.
Yani hafriyatta nasıl kıyıyorsun da kullanıyorsun bu kadar bebek gibi baktığın aracını?
Sağ olun. İşte Bizde e, ben de çok seviyorum bunu. Ondan dolayı yani mesleğimi de ayrıyeten seviyorum ya. Bir dezavantajı da olmayınca benim için bütün zamanımı bununla geçiriyorum ben.
Kaç model?
Bu iki bin dört model.
iki bin dört model Dodge.
Dodge. Dodge. Evet, yine.
Ee, babadan mı geldi yine bu yoksa?
Ee, yok, ben bunu sonradan aldım. Ben önceki arabalarımız da hep bundandı. Yani babadan gelen bir hastalık Dodge bizde.
Hmm. O zaman marka alışkanlığı genelde galiba babadan geçiyor değil mi bu meslekte, öyle diyebiliriz.
Babadan geçiyor. Evet, evet. Ne görürsek onunla devam ediyoruz diyebiliriz yani.
Peki zorlu şartlar altında çalışıyorsun, hafriyat sektörü zorlu şartlar, e, ağır tonaj.
Evet. Ağır tonaj. Doğru.
E, araç senin beklentilerini karşılıyor mu? Yeni araçlarla kıyasladığın zaman, şöyle bir yeni araçla yan yana gittiğin zaman ne gibi farklılıklar görüyorsun?
Çok farklılıklar var. Misal e, yormuyor yeni arabalar. Tam ben bunu sevdiğim için bu da beni yormuyor ama yeni arabalar bir ayrı.
Hı hı. Hı hı.
Debriyaj yok, otomatik. E, güçlü arabalar bir kere. Benim bu arabam iki yüz altmış beygir. Yani yeni arabalar dört yüz beygir, dört yüz seksen beygir.
Hı hı. Hı hı.
Ben bir rampaya çıkıyorum, üçüncü viteste o çıkıyor misal, beşinci, altıncı viteste.
Hı
O farkları var. Ama benim beklentilerimi karşılıyor. Ben harfiyatta yani e, uzun süredir çalışıyorum bu arabayla.
hı.
Değiştirmek isterim tabii.
Ha, istersin.
Tabii isterim yani.
Ama tabii şimdi bir ikinci el bile alsan, yani arkadaşlar kamyonun pazara girip ikinci el fiyatlarına bir bakın.
İmkan yok. Evet, maalesef. Maalesef. Aynen öyle. Alamıyoruz.
Alamıyorsunuz değil, kimse <laughs> alamaz yani.
Alamıyoruz. İşte şans o da bizim çağımıza denk geldi. Tam bir şeyler sahibi olacağız.
Gerçekten fahiş. Ben böyle haftada yetmiş bin seksen bin artan rakamlar gördüm.
Yani, yani bize denk geldi.
Şaşırdım aynen. Siz de en az benim kadar şanslısınız diyeyim o zaman.
Aynen öyle.
Ee, şimdi baktığım zaman dedin ki teknoloji hızla ilerliyor.
Evet.
Gerçekten yeni araçlarda çok farklı imkanlar sağlanıyor şoförlere.
Aynen.
Ee, peki gerçekten şoförlerin beklentisi yeni araçlarla karşılanıyor mu? Şoförlerin araçlardan beklentisi ne?
Şoförün en büyük beklentisi aracın onu yormamasıdır.
Hı hı.
Yani e, şimdiki yeni araçlarda zaten üstünde şoför olmasa bile giden araçlar var yani.
Evet.
Bütün beklentilerini karşıladığına inanıyorum ben yeni araçların. Zor olan bunlar, eskileri.
Aynen.
E, erkek işi.
Ama bunlar da emektar.
Erkek işi bunlar.
Değil mi?
Bir de erkek işi.
Tam öyle sizinki.
<laughs> Evet.
Peki e, şimdi aracını Fargo'yu biraz değerlendirecek olursak e, birazcık hem eski bir model olması açısından sen pırıl pırıl bakmışsın, orası ayrı.
Evet. Teşekkür ederim.
Bu ayrı bir bence yetenektir.
Teşekkür ederim.
Yeni araçların hepsi zaten manken gibi süzülüyor yollarda.
Evet. Evet.
Ama eski bir araca böyle bakmak, aynen öyle.
Göze getirmek lazım.
Yedek parça, ikinci el değeri, yani nasıl bulunabilirliği, fiyatları.
Şimdi e, ikinci el değeri var. Bu arabalar ölmedi.
Hı hı.
iki bin yedide fabrikası kapandı bunların. Aynı Tofaş gibi oldular.
Hı hı.
Ama ikinci el ölmedi. E, parça konusundan sıkıntı çektiğimiz oluyor. Yani orijinal parça zaten bulamıyoruz.
Hı hı.
İşte çıkma parçalara bakıyoruz.
Hmm. O belki biraz sıkıntı yaratıyor.
Parça yönünden aynen, aynen.
Peki yine şöyle baktığım zaman senin yaptığın değişikliklerden bahsedelim biraz.
Benim yaptığım değişiklikler.
Neler yaptın sen?
Ben bol bol lamba taktım.
<laughs> Aynen, zaten o Kaçınılmaz bir şey.
<laughs> Bol bol lamba taktım.
Kaç lamba var şu an üzerinde?
yüz ellinin üstünde vardır.
Vallahi. Peki bir şey söyleyeceğim. Uzun yol şoförlerinde sıkıntı oluyor ya işte e, çevirmeler falan <laughs> filan oluyor.
Evet. Tabii.
Sizde de oluyor mu?
Bizde daha çok. Biz sürekli şehir içinde olduğumuz için.
Aa, ama sen de inşaat sahasında yakacaksın.
Tabii. İşte <laughs> öyle olmuyor ki.
<laughs> Orada.
Takıyorsun, insan heves ediyor.
Değil mi?
Biz hep Kızılay, Çankaya, yani o taraflardayız.
Aa, o e, seninki iyice zor.
Bahçeli evler, emek. Benimki çok zor.
Var mı öyle birkaç cezamız?
Ceza birkaç, yani şöyle araba boyu yol olur.
<laughs> Birkaç araba boyu var mı?
Tabii tabii. Yani çok şükür ediyoruz.
<laughs> Başka neler yaptın peki?
Ben hep uydurdum. Misal bu M A N T G A'nın.
Ee, bu detayları sonrasında çekeceğiz.
Tamam. Hep uydurdum öyle işte.
Mantega'nın sen bahset tabii.
Bunlar Isuzu, yurt dışı.
Isuzu. Aa!
Bu aynadan T R'de bir takım var Türkiye'de yani. Başka, evet.
Gerçekten mi? Bir dakika, şimdi onu Man'dan aldık.
Bu yurt dışı.
Bunu Isuzu'dan aldık.
Evet. Bunu da Mercedes'ten aldık.
Hangisini?
otuz iki kırk.
<laughs> Onu da Mercedes'ten aldık.
Onu da Mercedes'ten aldık.
Nerede o? Bir dakika göremedim.
Şu yandaki var ya, peron aynası, yan peron aynası.
Ha evet evet. <laughs> Yandakini de Mercedes'ten aldık.
Bu Hiex'in.
Evet.
Bu da Mercedes'in.
<laughs> Evet.
İşte öyle uydurabildiğimizi uydurduk.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ama çok da güzel uydurmuşsun.
Evet, arabanın aksesuar malzemesi yok çünkü. Bu araba <laughs> normal malzemesi zaten yok da.
<laughs> Ama yok diye vazgeçmemişsin işte.
Vazgeçmedim.
Çabalamışsın.
Evet, vazgeçmedim. Oldu. Yani benim gözümde oldu.
<laughs> Mesela ben içeride bir Scania şeyi gördüm.
He.
Amblemi gördüm.
<laughs> Bu da bu da Scania'nın şu süper yazısı.
İçeriye de bakacağız. İçerisi de çok renkli.
Yok yani buna.
Ha bakayım nerede süper? Evet biz dağıtmıştık o süper yazılarında.
Altta. Evet. Yok yani.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ellerine sağlık. Ne kadar bir maliyet?
Hiç hesaplamadım desem. Çünkü hesaplasam canım sıkılır.
Sıkılır değil mi?
Hesaplamadım hiç.
Ama sizde şöyle bir şey var herhalde. Kıymıyorsunuz yani şey yapmıyor, içiniz acımıyor değil mi yaparken?
Yok yok yok, kesinlikle yok. Benim hiç gözüme gelmiyor. Ben alırım misal, değiştiririm. Benim bir de arabam aynı kalmaz. Ben misal her sene değiştiririm aksesuarını tabii.
Ya o zaman sen de geliyor gidiyor, geliyor gidiyor.
Ben sıkılıyorum. Ben harcıyorum yani. Geliyor gidiyor. Bir birikimimiz yok çok şükür.
<laughs> Aynen. Bizim de yok çok şükür.
Harcıyoruz. Evet.
<laughs> Nuray Hanım selamlar.
Harcıyoruz.
<laughs> ee, peki şimdi zor bir iş yapıyorsunuz aslında, dediğim gibi de oldukça saygın da bir meslek yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Türkiye şartlarında ne kadar karşılık gördüğü vesaire tabii ki tartışılır. Yoruma açık. Bazı arkadaşlarımız çok memnun, bazı arkadaşlarımız memnun değil. Ee, şimdi sen mesleği değerlendirecek olursan, ilk başta başladığımız kazanç ve maliyetlerin, harcamaların noktasında girecek olursak.
Evet.
Ne, nasıl? Kazancın nasıl? Maliyetlerin nasıl?
Kazancımız güzel. Şimdi ben değil desem olmaz, yalan söylemiş olurum.
Hı hı.
Kazancımız güzel ama giderimiz de çok. Yani bir o kadar da giderimiz var.
Hı hı.
Giderden yana sıkıntımız var. Misal ben altı tane lastik almışım. Tanesi iki bin liradan.
Hı hı.
Lastiklerim bitmiş. iki bin liraya aldığım lastik şu anda altı bin lira olmuş.
Öf.
Bir lastik ömrü kadar bu geçen süre arada. Yani o kadar zam.
Değil mi? Özellikle son dönemde her şeye zam, her şeye zam, akaryakıta zam, şuna zam, buna zam derken.
Tabii. Tabii. Her şeye zam. Bir de biz iletemiyoruz karşı tarafa bu zammı.
Hı hı.
Misal pompa fiyatlarına diyor gece on ikiden sonra zam yansıtılacaktır.
Evet.
Gece on ikide bize yansıyor.
Hı hı.
Ama biz bunu karşı tarafa iletemiyoruz.
Mesela nakliye fiyatı söylüyorum adama. Sen ne yapıyorsun diyor. Ha ben nakliye yapıyorum işte, izin verirsen yapacağız.
Hmm. Ama o zaman ne oluyor? Senden çıkıyor oradaki, değil mi?
Benden çıkıyor. Tabii.
Bunun haricinde neler yaşıyorsunuz?
Bunun haricinde parça sıkıntımız var. Bizim parça yani zam, parça zammı. Bir akünün tanesine bin beş yüz lira verdim.
Hmm.
İki tane akü üç bin lira.
Öf.
Korkunç bir para ya. üç bin lira.
Öf. Yani aslında kazanç gerçekten iyi bu meslekte.
Kazanç iyi, evet.
Ama giden kalemler o kadar çok ki, değil mi?
Kazanç iyi. Yani. Doğru. İşte onu hesaplayamıyorlar karşı taraftakiler.
Hı hı. Ee, peki son dönemlerde böyle değerlendirecek olursak sence sizin mesleğiniz için e, güzel çalışmalar yapılıyor mu? Karşılığını görüyor musunuz?
Yapılıyordur inşallah yani. Yapılıyordur inşallah. Bekliyoruz çünkü.
Ne bekliyorsunuz?
Yapılması lazım. Ya hiç değilse biraz yakıttan bize bir indirim olsun veya sanayi olarak bize bir indirim olsun. Biz onları bekliyoruz yani.
Hı hı. Başka beklentiler var mı?
Öbür türlü başka beklentilerimiz yok. Onlar olsa bize yeter.
Değil mi?
Başka beklentimiz yok.
Yeter ki siz diyorsun bizim arkamızı kol, koruyun, kollayın.
Yeter yani. Aynen. Aynen öyle.
Ondan sonra biz zaten üstümüze düşeni yapıyoruz diyorsun.
Aynen öyle. Tabii, tabii. Yani tek beklentimiz o, inşallah bir e, düşüş olursa.
İnşallah. O zaman içerinin detaylarıyla beraber sohbetimizi içeride sonlandıralım. Evet, şimdi şey gibi oldum ben burada, sıra gecesinde gibi oldum. <laughs> Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar ama Karslıymış İsmail.
Evet. Evet.
<laughs> Onun, onun için sordum.
Çok şükür.
<laughs> Ee, şimdi burada birazdan çekimlerde göstereceğiz. Babanın da e, kamyonunu ve fotoğrafını görüyorum. Birazcık da babandan bahsedelim.
Babam e, Ankara'ya ilk geldiklerinde at arabalarıyla başlamışlar burada arabacılık yapmaya. O zaman kömür zamanında işte kömür taşıyorlarmış.
Hı hı.
Sonradan sonra işte işler değiştikçe kamyona dönmüşler. Benim hatırladığımda bu arabamız vardı.
Ay çok güzel.
Evet. Ben bunu da kullandım, nasip oldu bana. Sonra değişti tabii arabalar. Tabii biz bu kadar değiştirebildik. <laughs> Şimdi daha da çok değişti arabalar da.
<laughs> Ama Ama sen bayağı değiştirmişsin, çok da yakıştırmışsın yani.
Evet. Teşekkür ederim.
Aslında baktığımız zaman ben bugüne kadar hiç hafriyat e, kamyonuyla bir çekim yapmamıştım ve e, şoför arkadaşımızla.
Teşekkür ederim.
Aslında birçok açıdan da avantajı olan bir meslek diye e, bahsettin zaten, değil mi?
Evet. Evet.
En azından saatiniz belli, bulunduğunuz yer belli.
Evet. Tabii. Doğru. Akşam oldu mu en güzel evimize gidiyoruz.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Hafriyatın o güzelliği var.
Aynen öyle. Onun için ben de çok keyif aldım e, açıkçası. Bir yandan sonra içeri girince dedim ki ya İsmail sen dedim git bir yerde tasarıma başla. <laughs> Sen bu işi profesyonel yap dedim.
Teşekkür ederim.
Yine de detayları göreceğiz ama şurada direksiyona bir bakın.
Evet.
Bakabilirsiniz. Tuğçe beni bekliyor bakmak için şu an.
Magirus M iki bin direksiyonu.
Vallahi bunu yaptın şimdi.
Evet, bunu uydurduk.
Eskisi nasıldı gösterdim, böyle yığılı değil mi?
Eskisi böyleydi. Evet, kocamandı. Böyle belim ağrıyordu böyle tutacağım diye.
<laughs>
Bunu arkana yaslanıp tutabiliyorsun böyle.
Aynen. Sonra döşettirdin güzelce.
Güzel. Döşettik. Bunu kendimiz döşedik.
Nasıl? Kendi elinizle mi?
Kendimiz yaptık. Tabii tabii.
Helal olsun.
Kendimiz yaptık. Furkan'la beraber yaptık bunu. E, biz bunu çalıştırıyorum.
Çırakları alıp çalıştırıyorsunuz. <laughs>
Vallahi mesleği öğretiyorum ama çalıştırıyorum.
Ama çalışmadan olmaz.
Öğrenemez.
Değil mi?
Öğrenemez.
Her şeyini yapacaksın yani.
Çalışması lazım. Tabii. Yeri gelecek azarlayacaksın, bağıracaksın ki aklında kalsın yaptığı hata.
Siz de öyle mi öğrendiniz?
Biz öyle öğrendik. Ee, bizde şey de vardı, darbe de vardı da. <laughs> Ben yani e, şey olarak vurma da da vardı bizim zamanımızda.
Ne?
Hani bir hata yaptığımız zaman ustalarımız şöyle bir vururdu ensemizin köküne ki o hata aklımızda kalsın. Evet, kalıyordu.
Kalıyor muydu? Ama belki çok vura vura da bir süre sonra unutabilir insan.
Kesinlikle bir daha yapmıyordum. <laughs>
<laughs> Sert vurmayın yani, onu ayarlayın.
İlk darbede zaten o hata senin beynine işleniyordu. O darbeyle işleniyordu. Bir daha yapmıyorduk kesinlikle o hatayı.
Yani bu mesleğin kuralları kanla yazılmıştır diyebilir miyim?
Evet, evet. Sert olacaksın. <laughs>
<laughs> Sen yarın öbür gün mesela çocuğun olursa inşallah ister misin böyle o da bu meslekten devam etsin?
İsterim. İsterim vallahi. Yani ben okusun e, derdinde değilim.
Hı hı.
İlla okusun, illa okusun diye benim bir şeyim yok. Ha ben okumadım, pişman mıyım? Değilim. Okuyan arkadaşlarım da var, aynı yaşıttayız. Ee, bazıları yani iyi yerlerde ama bazıları da var, ben onlara göre şeyim.
Aynen öyle.
Ee, illa okuyacaksın diye bir şey yok bence ya.
Ama bir meslek edin değil mi kendine?
Bir meslek edin tabii. Sevebileceğin misal e, hoşlandığın bir meslek olsun ama. Onu edindiğin zaman hiç insana çalışmak da koymuyor o zaman.
Aynen öyle. Çünkü bu kadar kahırlı mesleklerde bile devam ediyor. Yani sevdiğin zaman bak sen ne diyorsun, benim için hiçbir sıkıntı yok diyorsun.
Benim için hiçbir sıkıntı yok.
Ama sevmesen ne olur, her gün söylenirsin.
Evet. Aynen öyle.
Peki son olarak da aklıma gelmişken şeyi sormak istiyorum.
Hı.
Şimdi bu inşaat, yani daha doğrusu hafriyat kamyonlarını değerlendirdiğimiz zaman e, senin için önemli kriterler neler?
Hafriyat.
Bir kamyonda yani evet ben buna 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 bakarım ve bu segmentte gerçekten kendi aracından sonra e, güzel olarak değerlendirebileceğim markalar hangileri?
Evet. Ee, Mercedes.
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 Neden?
Mercedes neden? Ee, kullanımı rahat.
Hı hı.
Ee, parça sıkıntısı yok.
Hı hı.
Uygun diğer markalara göre fiyat olarak. Misal bizde Mercedes de var bizim tanıdıklarımızda.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar. Parça konusunda da yaşamıyorlar. Bir de e, arıza da yapmıyor araba kolay kolay. Bir de kuvvetli araba.
Hı. Ya zaten sizde şey var değil mi? Siz bütün gün tıkır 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 gittiğiniz için.
Tabii biz hep e, taş, toprak üstündeyiz.
Hani aynen öyle yani kullanımın rahat olması sizin için o açıdan önemli.
Aynen. Aynen öyle. Tabii tabii. Bir de oturduğun zaman konfor olacak. Çünkü biz sürekli böyleyiz akşama kadar.
Değil mi?
Ha, tabii taşın toprağın üstünde gidiyoruz yani.
O zaman Fargo'dan sonra en iyisi Mercedes.
En yani aynen öyle Mercedes. Benim de hayalim Mercedes. Bundan sonra inşallah nasip olursa bir Mercedes düşünüyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu kadar.
Tamam. Bu arada e, Instagram adresini çalmışlar İsmail'in.
Evet. Evet.
Eskisini kapatmış, yenisini açmış. Yenisinde daha çok takipçi var. Daha çok takipçi olsun istiyoruz. E, neydi?
Teşekkür ederiz. İsmail Özkesemen sıfır otuz altı.
Evet, hemen ekleyin. İsmail Özkesemen sıfır otuz altıyı ekleyin. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Aynen. Kendinize iyi bakın.